Herkese merhabalar. Bugün mutfaktaki en büyük yardımcılarım Tupperware mikrodalga kaplarım ve Maestro tavam ile karşınızdayım. Bugünün tarifi ise pratik krema soslu tavuk. Gelin hızlıca yapılışına geçelim. Zeytinyağımızı kızdırıyoruz. Kızan zeytinyağına bir tavuk göğsü koyup kapağı kapatıyoruz. beş dakika ters, beş dakika düz olacak şekilde pişen tavuğumuzu kenara alıyoruz. Tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Eriyen tereyağının içine dilediğimiz sebzeleri ilave edebilirsiniz. Ardından içine bir yemek kaşığı un ekleyip kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Sonra süt ve kremamızı ilave ediyoruz. Koyulaşan sosa dilediğimiz baharatları ekleyip tekrardan da karıştırıyoruz. Güzelce pişen sosun içine tavuğumuzu ilave edip beş dakika daha kapağı kapalı bir şekilde sosuyla birlikte pişiriyoruz. Ve şimdi yanında bir garnitürleri zenginleştireceğim. Tupperware mikrodalga kabımın tıpası açık olacak şekilde önden haşladığım sebzeli makarnayı bir dakika boyunca mikrodalgada ısıtıyorum. Bu kapların en güzel yanı ise sızdırmaz ve taşınabilir olması. Isınan makarnanın üzerine tavuğumuzu koyuyoruz ve dilediğimiz miktarda sosumuzu döküyoruz ve tabii ki de afiyetle yiyoruz.